Merhabalar arkadaşlar. Kader Matrisi eğitimimizin ikinci dersinde sizinle buluşmaktan çok memnunluk duyuyorum. İlk dersimizde bir yüze kadar görüntüleme olmuş. Bu sisteme olan ilginiz beni mutlu etti ve o yüzden devam ediyorum. Tabii ki e, ilk dersimizde ne anlatmıştık? E, ilk dersimizi izlemeyenler, sadece bu videoyu görenler için ilk dersi izlemelerini öneririm. Sistemin nereden geldiğini, nasıl oluştuğunu ve e, haritanın e, genel bir görüntüsünü ve e, haritada doğum günü ve doğum ayı hanelerimizin nasıl hesaplandığını ve e, bunları e, hangi yönden ele alacağımızı ben size anlatmıştım. Bu dersimizde o noktalara e, tam şöyle söyleyeyim. Bu dersten başlayarak her dersimizde bir tane enerjiyi, bazen iki tanesini arkanayı anlatacağım. E, yani bu noktalara gelirse bu enerji hangi anlamlara gelir, hayatımızda nasıl etki eder, e, negatifte yaşarsak o enerjiyi nasıl etki alırız, pozitifte yaşarsak nasıl etki alırız, e, eğer negatifte ise nasıl önlemler almalıyız? Bunun üzerine konuşacağız tabii ki. E, ben şimdi e, bizim sunumumuzu ekrana veriyorum. Bir bakalım. Ki sunumda çok fazla bir şey yok. Ee, genel olarak e, bir buraya bakmak istiyorum. Birinci arkanayı bugün anlatacağım ben e, size. Birinci arkana büyücü arkanası. Burada tarotun büyücü kartını görüyorsunuzdur. E, sihirbaz kartı ve benim size önerim burada benim anlattıklarımla e, yanı sıra bir de bu her kartın, her enerjiyi anlattıktan sonra her kartın sembolizmini araştırmanız. Resimde gördüğünüz her sembol, her e, obje, obje e, özür dilerim, size yön gösterebilir. Yolunuzla ilgili, neyi nasıl yapmanız gerektiğiyle ilgili. Mesela burada bir örnek veriyor. E, Burada resimdeki e, adam bir elini yukarıya kaldırmış, bir eli de aşağıya gösteriyor, toprağa gösteriyor. Buradaki anlam gökten aldığı enerjiyle yerde bir şeyleri tezahür ettirmesi gerektiğini söylüyor. Aslında büyücü arkanasının, yani bir enerjisinin tam da görevi bu. Bir, bir, bir enerjisi taşıyıcısı olarak, ki doğum ayım Ocak'ta doğdum bir. Bu arada bu enerji sadece doğum günü ve doğum ayı hanesinde gelebilir bir. Başka hiçbir hanede, matrisin hiçbir hanesinde rastlamazsınız. Yani şöyle, ben yirmi yedi yirmi sekiz yaşlarıma kadar bu enerjinin negatifini yaşadım. Sonradan anladığım zaman, farkına vardığım zaman burayı pozitife dönüştürdüm. Gerçekten de hayatımda etkisi mükemmel şekilde kendini gösterdi.
Şöyle birinci arkana, büyücü arkanası e, dediğimiz arkana bize nasıl bilgi veriyor? E, veya şöyle söyleyeyim, e, mucize yaratan bir kişinin enerjisi e, bu arkana. E, sonra eğer e, enerjiniz pozitif de ise, bir enerjisi pozitif olan insanlar liderler, öncüler, maceracılar, dikkat, dikkat merkezinde olmayı severler. Yeni şeyler denemekten korkmazlar. Kişisel olarak kendilerini gerçekleştirmek onlar için çok önemli. Özellikle bu yüzden dikkat çekebilecekleri, kendilerinin bir bir şey yaratıp ortaya koyabilecekleri bir iş seçerler. İş bulmaları gerekiyor özellikle kendilerine. Bu çok önemli. Etraflarında her zaman hayat kaynar. Yani gerçek yaşlarından bağımsız olarak sanki on sekiz yaşındaymış gibi davranırlar. Ne anlamda söylüyorum bunu? Ee, genç e, gençler nasıl davranır? Çok aktif, neşeli, yaramaz böyle davranırlar. Yani özgürlük onların hayatının ana unsuru. Özgürlük olmazsa olmazları. Bir işe kendilerini kaptırdılar mı ona tamamen kendilerini verirler. Dışarıdan gelen baskıyı asla tahammül edemezler. Dediğim gibi özgürlük çok önemli bu e, arkananın taşıyıcıları için. E, şöyle bir şey, e, sosyal çevrelerinde çok seçiciler, etraflarında güçlü, ilginç kişiliklerin olması onlar için çok önemli. Çevrelerinden onay beklemezler, asla kendilerine güvenen kişiler çünkü. Eğer bu enerji pozitifte tezahür ettiyse hayatımızda tabii ki böyle. Negatifte ise tam tersi oluyor. Sonra mesela e, liderlik enerjisi taşırlar. Bu yüzden de e, bu insanların yönetici rolünü üstlenmeleri genellikle daha kolaydır. Örneğin e, bir herhangi bir şirkette yüksek mevkide bulunabilirler. İşte e, ama biraz şey var. Sanki tüm sorumluluğu üzerlerine almaktan korkarlar biraz. Ve bu yüzden e, bazen işletme sahibi olurlarsa işler biraz karma karışık olabilir. E, o yüzden birinin direktifiyle, talimatıyla yönetmeyi tercih edebiliyorlar birçok e, durumlarda. Ben mikrofonumu düzelteyim. E, bu insanlar enerjilere, spiritüel dünyaya çok duyarlı. E, çünkü kendilerinin de böyle bir gücü var. Spiritüel güçleri çok güçlü olan kişilikler. E, ve bu yüzden spiritüel yönde kendilerini e, geliştirmeleri, hayatın bu yönünü geliştirmeleri çok önemli. Çevrelerindeki insanları doğru yöne yönlendirebilirler, yön verebilirler. Özellikle meditasyon yapmak, kutsal yerlere yapılan geziler, işte dualar onlar için çok uygun. Ee, bir enerjisi olan insanlar herhangi bir büyüklükteki insanlarla yaş farkı olmadan iletişime e, geçebiliyorlar, zorlanmazlar. Çünkü e, Büyük çaplı insanlar yani. Hayatlarında her şey şatafatlı seçerler mesela. Ev alacaklarsa en güzeli olsun, araba alacaklarsa en güzeli olsun, seyahat edeceklerse en lüks otellerde e, konaklanmak isterler, konaklamak isterler. Yani e, son paralarını bile harcasalar lükse çok düşkünler. Bunu da özellikle e, belirtmem gerekiyor. Tabii ki bu enerji pozitif de olduğu zaman bu yönleriyle kendini gösteriyor. Ama enerji negatifteyse o zaman nasıl gösteriyor? Ee, sanki kafalarında, başlarında bir taç var ve herkesten üstünler gibi davranıyorlar ki e, bu da onları daha fazla negatife e, yönlendiriyor, negatife kaydırıyor. Şöyle, herkesten üstün görürler kendilerini, diğer insanların başarılarını, hak ettikleri değeri küçümserler. Özellikle kendilerini dünyadaki en iyi insanlar olarak görürler. Ki bu da hiç hoş bir durum değil. Bu durum e, bir arkanasının taşıyıcılarını yalnızlığa sürükler. Ayrıca burada egoizm, agresif e, davranışlar, diğer insanların hatalarını affedememe gibi durumlar da kendini gösteriyor. İnsanları ezen, onlara hükmeden bir hale gelebiliyorlar bir süre sonra ve eleştirilere asla açık değiller, tahammül edemezler. Farklı görüşlere tahammül edemezler. Asla ve asla bunu e, kabul edemiyorlar. Biri onlarla aynı fikirde olmadığı için e, o dostluk mu, arkadaşlık mı, bir topluluk mu hemen yıkmaya hazırlar. Ya benim dediğim gibi yaparız ya hiç yapmayız. Yani bu pozisyona girerler. Kendi yollarını zorlarlar, kendi koşullarını dikte etmeye çalışırlar veya kendilerinden emin olmayan, çevresinde onay arayan, takdir arayan e, bir insan da olabiliyorlar. Bu, bu varyasyon da mümkün. Yani bu kendinden emin, her şey benim dediğim gibi olacak varyasyonu da negatif. Ama asla kendinden emin olmayan, hep dıştan kenardan bir etraftan onay arayan bir kişilik de olabiliyorlar. Bu da negatif bir yön. Bu varyasyonu da aklımızın bir köşesinde bulunduralım yani. Bu, bu türlüsü de mümkün. Ve e, birçok kompleksleri oluyor. E, korkuları oluyor. E, ve başka bir durumlar da olabilir tabii ki. E, herhangi bir eleştiri, herhangi bir onaylanmama gibi bir durum derhal onların dengesini bozuyor. Dengesizliğe sürükleyebiliyor onları ve negatif yönlerinden biri de ruhsal olarak kendini geliştirmemesi. Yani spiritüel yöne asla değer vermemesi. Sadece maddi şeylere takılması, sadece materyal dünyaya takılıp kalması. Bunlar onu daha fazla negatife götürüyor. O yüzden Bu insanlar için önemli noktalar neler? İnsanlarla eşit bir şekilde iletişim kurmayı öğrenmeleri gerekiyor mutlaka. Sadece kendi fikirlerini dikte etmemeleri gerekiyor. Ruhsal olarak mutlaka, mutlaka kendilerini geliştirmeliler. Yani sadece maddi şeylere odaklanmamalı bu insanlar. Yoksa daha fazla hayatlarında sorunlar yaşarlar. İnsanların hatalarını affetmeyi öğrenin. Affedemediğiniz her hata size yük oluyor. Daha fazla öfke, daha fazla agresiflik sonucu böyle oluyor sizin için. Ve insanlar için bir lider olmayı öğrenmeleri gerekiyor. Sorumluluk almaktan asla korkmamaları gerekiyor. Ve diyelim ki biz danışmanlık yapıyoruz ki e, tabii ki buradan öğrendiklerinizle danışmanlık yapacak düzeye geleceğinizi e, düşünüyorsanız ki bu profesyonel bir eğitim değil, tabii ki eğitimi de var ama eğitimi ben mesela üç dört ay veriyorum. Çok e, daha geniş eğitimde e, ele alıyoruz her konuyu. Ama ben buradan öğrendim. Gittim, e, kendim de araştırdım, üzerine koydum, e, pratik yaptım. Kendimi yeterli hissediyorum. Danışmanlık vereceğim diyorsanız, vicdanen bunu e, hazır hissediyorsanız kendiniz diyelim. E, e, bu artık sizin bileceğiniz bir iş ama ki tabii ki en güzel şekilde öğrenip e, bunu yapmak daha etik diyelim. Ben burada size önerilerimi veriyorum sadece. Bir enerji, diyelim ki bir kişiyi analizinizi yaptınız. Diyelim ki aile üyelerinizden birine öylesine bir analiz yaptınız. Ee, böyle negatif de olduğunu gördüğünüz enerjileri nasıl bir tavsiye vere, verebiliriz karşımızdaki kişiye? Ruhsal olarak kesinlikle gelişmeli. Yani spiritüel yöne, manevi dünyaya biraz başvurması gerekiyor. İlahi kanalını daha her zaman temiz tutması gerekiyor. Çünkü ilahi kanalı e, bir bizim ilahiyle, gökle, e, yüksek güçlerle bağlantımız. Yolunda ona yol e, gelen insanlar varsa mesela, ona başvuran insanlar varsa ki bize yol göster diyorlarsa onlardan asla yüz çevirmemesi gerekiyor. Onlara yardım etmeye çalışsın. Diğer insanların başarılarını görmeyi öğrenmeli. Her şeyi üzerine çekmeye çalışmasın. Bu iyi bir şeye yol açmaz onun için. Yani affetmeyi öğrensin, çevresindekilere karşı merhametli olsun, uzlaşmaya gitsin. Bir topluluğun bir parçası olmayı öğrensin. Çünkü birileri yalnızlığı severler yani. Ee, bir topluluk içinde olmayı başaramazlar bir türlü. Özellikle negatifte oldukları zaman. Ee, bir taç takıp sadece benim herkesten üstünüm, bundan kaçsın. Seveceği bir iş bulsun. Bu çok önemli bu nokta. Seveceği bir işte çalışması çok önemli. Yeni şeyler denemekten korkmasın o yüzden. Denesin. Bir şey tutacak mutlaka yani. Sevdiği işi eninde sonunda bulacak.
E, kendisinde bir güvensizlik hissi varsa, bazı korkuları varsa, kompleksleri varsa kesinlikle bunlarla çalışması gerekiyor. Sınırsız olanaklar var ve bunlarla çalıştıktan sonra, üzerinde e, çalışmalar yaptıktan sonra sınırsız olanaklar onun için açılacak, mutlaka açılacak. Ve kendisinden emin değilse eğer, mesela diyelim ki e, bir şey yapmak istiyor, mükemmelliyetçi, kendinden emin değil, adım atamıyor. O zaman ne yapması gerekiyor? Mutlaka buna çalışması, bunun kökenini bulması gerekiyor. Çocukluğundan gelebilir, annesi babası ona bir şey söyleyebilir, ona aşılanan inançlar olabilir ki onları bulup dönüştürmesi gerekiyor bilinçaltında. Bunu bireysel olarak çalışabilir. Bireysel olarak üstesinden gelemiyorsa bir psikologla, bir koçla, bir şifacıyla, spiritüalistle çalışabilir yani. Birçok teknik var yani. Aksine şöyle de olabilir. Çok e, agresif, bencil bir kişilik olabilir. Ben, bencil davranışlar sergileyebilir ve diğerlerini küçümser. E, Böyle bir durum varsa bir durup düşünsün, kendine sorsun. Bu e, davranış bana ne kazandırıyor? Bu davranış bana nasıl hizmet ediyor diye sorsun bir kendine. Belki de bununla kendisini başkalarının pahasına onaylıyordu, doğruluyordu. Bir şekilde kendisini üstün görerek onaylama ihtiyacını karşılıyordu. Bu durum da olabilir. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bura, burayı da mutlaka çalışsın. Hatta bir profesyonel yardım alsın diye öneririm ben. Belki de ebeveynleri ona böyle davrandı. O davranışı kopyaladı. Bu da mümkün. Ya da kendi kendine olan sevgisizliği, sevilmeye olan inancını bir yerlerde kaybetmesi, e, belki de talepkarlığını başkalarının üzerine yıkıyordu, kendine olan talepkarlığını. Bu, böyle bir durumlar olabilir tabii ki. Bunlara çalışırsa çok güzel şeyler hayatında tezahür ettirebilir. Manifest gücü en e, yoğun olan, en güçlü olan e, enerjilerden biri ve biri e, haritasında önemli noktalarda bir olan kişiler ki zaten sadece doğum günü ve doğum ayı noktamızda gelebiliyor e, matriste ve o noktalarda önemli noktalar. Orada bir varsa senin çok güzel bir e, tezahür ettirme kabiliyetin var, yeteneğin var. Bunu negatiflerle bloke etme. Üzerinde çalış, kendi e, kendine bu iyiliği yap der, derim ben. Ve e, önümüzdeki derste ikinci arkanayı anlatacağım. İki enerjisini anlatacağım. Bu da e, çok önemli. Tabii ki tüm, tüm enerjiler önemli. Eğer ilk dersimizi izlemediyseniz ilk dersimizi izleyip onun mantığını anlamanızı öneririm. Sonra buraya gelin. Telegram kanalında bir birinci arkana ile ilgili küçük bir yazı paylaştım. Onu da oradan alabilirsiniz. Elinizde bir yazı olsun. Küçük küçük anlattım.
Instagram sayfamı da izleyebilirsiniz. Oradan da e, zaman zaman paylaşımlar yapacağım. Böyle eğer e, sizin ilginizi çektiyse ve devam etmemi istiyorsanız e, beğenmeyi, paylaşmayı, destek olmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın diyelim. E, ve şöyle ben sunumu durdurayım. Evet. Ee, sorunuz varsa yoruma yazabilirsiniz. Ee, şöyle bir şey var. Bir de birinci arkanınız çok negatif değilse meditasyonlar çalışabilirsiniz. Her arkanın kendi meditasyonları var. Ee, belki bulamayabilirsiniz, Türkçesi olmayabilir. Bu durumda da oradaki konularla ilgili meditasyonlara çalışabilirsiniz. Bunu da ekleyeyim son olarak. Ve sizinle bugünlük, e, şimdilik e, hoşça kalın diyorum. Önümüzdeki derste görüşene dek kendinize iyi bakın.